Buyurun Sayın Başkanım.
Değerli arkadaşlar, hepinize çok teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Beklettik.
Telefonu biraz indirin arkadaşlar.
Değerli
Telefonları indirin arkadaşlar.
arkadaşlar, değerli arkadaşlar, hepinize çok teşekkür ediyoruz. Değerli heyetimizi misafir ettik. Kendilerini dinledik ve içinde bulunduğumuz sürece, döneme yönelik olarak ilk baştan beri Türkiye'nin 50 yıldır süren bir sorununu ortadan kaldırmak, annelerin gözünün yaşını dindirmek, yeni şehitlerimizle sarsılmamak, daha fazla kayıplar vermemek adına atılacak her türlü adıma Cumhuriyet Halk Partisi olarak katkı sağlayacağımızı daha önce ifade etmiştik. Bu görüşlerimizi değerli heyetimizle de paylaştık. Bugüne kadarki ve bundan sonrası ile ilgili beklentilerimizi, endişelerimizi, olumlu olumsuz gördüğümüz yönleri, eleştirilerimizi büyük bir açıklıkla dile getirdik. Bundan sonrasına yönelik olarak da Cumhuriyet Halk Partisi olarak önerilerimizi, tavrımızı ifade ettik. Çok kısaca söylemek gerekirse bizim tarihsel tutarlılığımız Böyle bir sürecin meclis odaklı, meclisin öncülüğünde, meclisin önderliğinde ve denetiminde ilerlemesi gereklidir. Bu konuda herhangi bir şüphemiz, herhangi bir farklı düşüncemiz yok. Bundan sonraki süreçte atılacak tüm adımlar için mecliste tüm siyasi partilerin içinde olduğu güçlü bir komisyon çalışmasına ihtiyaç olduğunu açık yüreklilikle ifade ettik. Toplumsal mütabakatın önemli olduğunu, toplumun en hassas duygularının göz ardı edilmemeden adımlar atılması gerektiğini ifade ettik. Daha önce de söylemiştik, biz toplumsal mütabakat dediğimizde tüm toplumun kendini dışlanmamış hissettiği, içinde olduğu bir süreci kastediyoruz. Ve özellikle şehit aileleri ve gazilerin de bu süreçte rencide edilmeden, dışlanmadan, endişeleri, korkuları, duyguları göz önüne alınarak ve onların da sürecin içinde sözlerini söyleyebilecekleri mekanizmaların oluşturulmasına yönelik önerilerimizi de ifade ettik. Ben hem ziyaretleri için hem de bundan sonra Türkiye'nin barışına yönelik olarak atılacak adımlarda hiçbir siyasi çıkar, pazarlık, beklenti olmaksızın esas olanın Türkiye'nin hep birlikte, Türkiye'deki bütün vatandaşların hep birlikte gelecek umutlarını yükseltmek, akan gözyaşlarını durdurmak, kanı durdurmak noktasında ifade edilen iradeyi önemsiyoruz. Buradan sonra atılacak tüm adımların hem demokratik hem yasal adımlar olması gerektiğini, şeffaf yürütülmesi gerektiğini önemsiyoruz. Ayrıca toplumun da acaba bir takım siyasi çıkar ilişkilerim var, bu iş bir anayasa değişikliğinin ilk adımları mıdır gibi bir noktada da bu ihtimali tamamen dışlayan bir sürecin içinde olunması gerektiği noktasındaki mutabakatımızı da memnuniyetle görmüş noktadayız. Önemli olan kanı, gözyaşını ve Türkiye'nin bir bütün olarak kaybetmesini engelleyip hep beraber yarınlara umutla bakabilmek. Biz bu umudu muhafaza ediyoruz. Çok teşekkür ediyorum.
Değerli arkadaşlar, biz de Sayın Genel Başkan'a bu nazik davetinden ve kabulünden dolayı hem kendisine hem de heyetteki arkadaşlara teşekkürlerimizi bildiriyoruz. Çok kapsamlı bir görüşme imkanı bulduk.
Sayın Başkan'ın da aktardığı gibi önerileri, katkıları ve endişelerini dinledik. Hepsi birbirinden kıymetliydi. Özellikle endişe ve itirazlar bizim açımızdan verilen destekler kadar, hatta ondan daha fazla anlamlı. Çünkü bu bir dar bir kesimin siyasi bir manevrası değil, bütün toplumun geleceğini ilgilendiren bir şey olduğu için hepsini dikkate almak, hepsine kulak kesilmek, hepsi için çareler ve çözümler bulmak zorundayız. Çünkü evlatlarımıza, torunlarımıza barış içinde bir ülke borcumuz var. Bu borçtan kaçamayız, bu sorumlulukla yaklaşıyoruz ve bunu da hep birlikte toplum olarak sağlayacağımıza olan güvencimizle hepinizi selamlıyoruz. Sayın Genel Başkanımıza ve arkadaşlarına çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Muhabir arkadaşlar açılalım. Muhabir arkadaşlar. Muhabir arkadaşlar. Telefonları indirelim. Arkadaşlar, öndeki arkadaşlar. Telefonları indirelim. Sayın Genel Başkan, buradayız.
Çok teşekkür ederim. Sayın Başkanım. Gökhan Bey, geçe eyvallah.
Sağ olun.
Söyleyebiliriz.